Bilmiyorum şimdi diğer hesabımdan da kendim açmayayım yani. Şarjım kaç? altmış dokuz elli sekiz. Yeah. Oh yeah. Bir dakika. Tamam, daha kimse gelmemiş nasıl olsa. <laughs> Şimdi şuradan zaten şeyime bakacağım. Çok gıcığıma kaptı şu an. Çanta gözüküyor. Bir dakika. Tamam. Oh. Açıkmış yani. Yağız yine merhaba. <laughs> Bu çocuk nasıl ilk olmayı başarıyor acaba? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Yine ilkim. <laughs> Bu arada ben günlük sınırıma ulaşmışım. Ben şeyin günlük sınırı olduğunu bilmiyordum. Dört kere oynadım. Aa, bu niye puan gelmiyor diye. Merhaba. Sen niye yorum atamıyordun? Bir dakika. Aa, bir saniye. Benim üç yüz yirmi puanım oldu. Çok mutluyum arkadaşlar. on birinciyim. Benim profilim niye böyle lan? Hı. Oğlum buradan bir yerden makarna kokusu geliyor ya. Hiç anlamıyorum. Allah Allah, neyse. Kaç gündür böyle. <laughs> Şimdi ee... Ha ben şimdi anladım, tamam. Tamam. Oğlum tamam ya, dışarıdan geliyormuş, dur. Tamam. Mesela oha. Bir dakika ya. Ha, tabii. Canlı. Aa, zaten bir dakika şey de geldi. Dur. Bir dakika ya. Canlı yayın yapıyorum. Ya izliyormuş. <laughs> Yürüyüş dinliyorum. Aa, bir dakika. Bu arada hiç halim yok ya. Neden bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Ben ee, okul vakti yayın falan açamayacağım. Ekstra video göndereceğim. O da günde bir. O bile değil hatta. Aa, ben günlük yarım saat bakabiliyordum ya. Oğlum bize böyle kısıtlı da bir saat olurmuş yani. Bir dakika. Çarpılıyor bak. Yorumlar mı gitmiyor ki ya? Bir dakika. Ya of. Bir dakika. Aşırı cringe'im ya. Bir dakika. Burada üç arkadaşlar yazıklar olsun üç kişi var. Ve mesaj atmıyor kimse. Siz kimse. <laughs> Kimler var göremiyorum. Çarpılıyor. Benim dans çarpılıyor bildiğin.
Bu ne oğlum ya? Yapacağım şeye tüküreyim. Selamünaleyküm. <laughs> Aleyküm. Bu arada ben okul vakti falan canlı açamayacağım. Haberiniz olsun. Bana. Canlı açın da demeyin yani. Abi ben günlük yarım saat bakabiliyordum lan. Ben günlük yarım saat bakabiliyordum arkadaşlar. Ama bu bu kadar az olmayacak. Bir saat falan bakacağım. Ama o saatimin hepsinde canlı yayında harcayamayacağım. Yani çok nadir ya- yayın yapabileceğim. Bir de benim e, ben <laughs> yani kanal açtığımdan babam haberi yok. Ve babam yokken ben kanalı açtım. Yani bu yazın başlangıcı açmıştım. Evet. Yani babam canlı açtığımı görse büyük ihtimal biraz değişik anlayabilir. Benim babam böyle biri. Herkesin babası gibi. Yani durum biraz değişik. <laughs> Ya maalesef ben zaten pek şey yapamayacağım. <laughs> Miraç iyi misin? Ne oluyor? <laughs> Ben de mistik bir dans yapıyorum. <laughs> Altı kişiyiz. Oha. Ya siz neden yorum atmıyorsunuz? Kimsiniz onu da bilemiyorum. <laughs> İroni. Orada Arda'nın da geldi yetiyor. Miraç çarpılıyor. <laughs> Ne? Yağız'a çarpılıyor. Çok. P K X'ye girme nedenim. <laughs> Abi beş kişiyiz lan. Ne alsam acaba komik bir şey? <laughs> Biberon mu alsam yok ya. E, balık. Lincoln. Bu arada bir şey diyeceğim. Kimseden yorum gelmiyor. Aa oğlum çok az lan. Şaka maka değil harbi bir dakika. Sohbet yayını çarpı mal olma yayını. Çarpılıyor. Dur bir dakika bende de var. Lincoln.
Hey. Bir dakika. Yağız da çatlıyor. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bir dakika. Ben bu yayını boşuna mı açtım? Ben bu yayını boşuna mı açtım? Ne oluyor? Bir dakika. Bir kişi beğenmiş, o bir kişiye kurban olurum ya. Yazıklar olsun size. Altı kişi izliyor. <laughs> Oh. Dur bir dakika. Ne? Bir dakika, bana lazım. Sadece ben beğendim. Oha. Bir dakika. Ya Habibi. Dur bir dakika. Bu, bu, bu çok iyi oldu. Dur. Neyi taksam ay? Sakız çiğneyen Habibi. Şöyle alsak tamam. Evet. Ben buraya bakın gerizekalılar. İroni, ironi lan. Bir dakika. Gidin lan. Allah Allah, iyi misiniz? <laughs> Dur. Aku, Sayank. Öyle bir dans vardı ya oğlum, bunun çok benziyor lan, yeni fark ettim. Aku, oha küpelerim çıkamam. Ha sonucu bağlantım kesildi. Au. Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Abi ya. Hayır. Paraya para. Bir dakika. Neredeydi lan? Lan ben bu... Ha. Ben parayla besleniyorum. Hani rastgele batarya projeye basak en iyi olan kazansın peki.
Bu ne oğlum? Bu ne? Etek giyen erkekler. Şunları göstereyim. İyice delirdik bize. Tövbe yarabbim, ben de delirdim ya. Dur. <laughs> Lan bir dakika. Tamam lan, en onur sensin o. Keko style. <laughs> Oha! Oğlum. Oha Miraç. Oğlum. <laughs> Lan oha! Miraç'ınki gene çok kötü değil. Miraç'ınki çok kötü çıkmadı bu arada. Ya çok, çok kötü ama. Merhaba. Miraç kafa. Doğum yaptı. Ne? Yuh. Ebesindeki. Bunu kullanmıyorum artık. Bir dakika şimdi. Oha oğlum çok iyi. Lan çok iyi. Lan. Oha merhaba. Sorun ne? Lan çok iyi. Kedullah. Sorun ne? Tövbe. <laughs> Sorun ne? Sorun ne lan? Ha, yanıma da sonucu almadı kendime.
Sky'ın gerçek saçı. Oo, aa. Yuh oğlum. Lan. Çok iyi. Ben de motor ya. Oha oğlum yazan o. Bir dakika. Dur bir dakika. Şu kıza bakmam gerek benim. Lan bir şey bile yapmadım ya. Ya bana hep kadın kıyafet atıyor. Aman. Sana demiyorum da bir dakika. Aman küs. Bir şey yapmadım bile. Bir dakika ya, bana hep kadın kıyafet çıkıyor. Ha. Kadın opsiyonel. Bana erkek çıkıyor. Hatta cins olmayan bir şey. Oğlum. Lan o. Senin bu saçların ne iş var lan? Ne diyor? Tövbe yarabbim. Oha oğlum. Lan çok iyi. Birazcık kandırsakmış erkekleri be. Bu arada şey bu. Bu arada bunu kendim yapıyorum ya. Erkek kardeş, erkek. Erkek kardeş. Merhaba. Merhaba. <laughs> Erkek kardeş. Erkek. Eldivenli erkek. Bir dakika. <laughs> İyice erkek gibi olacağım. Kızları trollemek hadi.
Küpeli erkek olmaz. B T S üyesi gibi bu ne oğlum? Bir dakika. <laughs> Kaç dakika olmuş? on altı dakika. <laughs> <laughs> Dur ama saçım çok çarpık gibi oğlum, bu ne? Çarpık opsiyonel. Bu da çok şey geliyor bana. Geliyor. Ne dediğimi bazılarınız anlamıştır. Bu da çok spastik geliyor. Bu da çok keko geliyor. Oh. <laughs> Şaka tabii. P K X'ye girme neden? Ha bize herkes ha. Bir dakika. Bir dakika. Özür ben kızım. Bunu biliyor musun? Bir dakika. Bir alayım ben. Nasıl felak, Melikin Naz, Melik... Tövbe benim arkam yok. Nerede diyorum? Ee, neden şimdi? Küpeli erkek sanki B T S üyesiyim ya. Şaka mıdır nedir? Tövbe yarabbim. Lan benim erkek hesabım. Oo! <laughs> Dur lan niye olmuyor? B T S kim? <laughs> Anti anti oğlum iğrenç ya. Oğlum o kanalı sevenler ne yaşıyor oğlum ya? İğrenç. Dünyanın en iğrenç şeyi ya. Aa. Hoşça kal. <laughs> Bir dakika. Turşu kız gibi giyineceğim. Şöyle şey yapacağım. Ten rengini. Bu arada arkadaşlar şimdi ben kapatmam gerek. Ee, bir dakika merhaba. Ben gitmeliyim. Canlıyı da kapatacağım. Hemen gitmeliyim. Aga be. Hoşça kal. Tamam, evet arkadaşlar. Duolingo'mu bir yapabildim artık. Duolingo'mu kıyamadım. Bütün altlarını göstersene. Aga şu an göstermem. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. <laughs> Ben artık gidiyorum. Bay bay. Bu arada eee, ben şimdi şehir dışına çıkacağım. Onunla birazcık gerginim. <laughs> Yani uzun süre mesaj atamayabilirim. Yani yayın falan açamayabilirim. beş saat falan sürecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada şu Tozu yazan şeyle de aga o spastik ya. Ona takılmayacağım ben. Bana arkadaş kızı yazıp duruyor. Ben sevmiyorum onu ya. Kanka kapatıyorum ben. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Ama o dakikadan kapanmıyor. <gasps> Selam dedin de hoşça kal diyeceğiz artık. Çünkü kapatıyorum, kapatıyorum. Kapatıyorum. Şehir dışına çıkma. Aa, bir dakika. Şehir dışına çıkmamız gerek. Instagram'ı göstermek <laughs> isterim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanka ben şimdi şehir dışına çıkacağım. İnternetim de yok. Arabada canlı yayın yapmak istemiyorum. Zaten imkansız. <laughs> beş saat falan sürecek gitmemiz. O zamana kadar yapamayacağım yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben şimdi kapatıyorum. Acil annem kızıyor. Bay bay. Canlı yorum yazabiliyorum çok şükür. O iyi. Hoşça kal.